Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Hello neighbor.
Hello Neighbor Alpha bir ve bugün bitiriyoruz inşallah. İzlemeyenler için daha önceki bölümü izleyebilirsiniz ama zaten baştan başlıyor her defasında. Burada sevgili Hello Neighbor'ımız mı yoksa bir karga neighbor mı? Karga usta mı? Diyor ki yorumda diyor karga usta olsun diyor onun adı diyor. Değişik bir karakter var. New Game dedik. Kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz çünkü zaten baştan başlıyor her defasında. Bakın burayı da izlememiştik o geçen bölümde çünkü burası görünmüyordu. Simming. Yani missing. Aa, Kazım Usta mı kayıpmış? Karga acaba Kazım Usta'yı mı kapattı buraya? Bak çatıya kapatmış. Vay. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Her izleyen mutlaka bir beğensin bakalım kaç beğenimiz olacak. Ve abone olmayı da sakın unutmayın. Ha, o ateşli yerde anahtar var. Biz geçen bölümde o ateşi böyle harlamaya çalışıyorduk daha fazla. Meğerse söndürmeye çalışacakmışız. Şimdi şu eşyalarımızı buradan bir alalım. Ondan sonra şimdi jeneratör.
Bir de neye basıp bakıyoruz inventory'e?
Jeneratörü alacağız. Inventory'e tapla basıyorduk böyle. Şimdi şuraya daha önce biz gitmiştik. Bakın buradan bir jeneratör bulacağız. O jeneratörün kablosu bize gerekiyor. Kablosuyla çünkü tavan arasına falan gideceğiz. Durun, aksiyon güzel. Sıkıntı yok. Şimdi şuraya geldik. Ha, bu merdivene çıkmaya çalışmıştık, çıkamamıştık. Şuradan gidebilir miyim? Yes.
Aa, ama elektrik ama elektrik ama elektriklenmiyoruz.
Aa, aa yes. Aa, tutunabiliyoruz ya, bu çok güzel ya. Aa.
Bak görüyor.
Evet bak burada dur. Şurada jeneratörü alalım.
O da değil mi? Aa, jeneratör.
Generator.
Jeneratör.
Hop. Aldık jeneratörü. Aa, kablosunu da alalım dur. Asıl kablo lazım olacak.
Kablo.
Bu ne?
Kablocik.
Şimdi şuraya da bir girelim mi ya? Merak ettim ben. Hop güm. Ha, bu Hello Guest'te oynadığımız bir yer vardı. Benzin istasyonu içi burası herhalde. Ya da alışveriş merkezi gibi bir yer vardı oranın içi.
Evet.
Görülecek bir şey yok burada zaten.
Biz girdik.
Aha. Nasıl çıkacağım?
Eee.
<gasps> Nasıl çıkacağım?
Aa, doğru ya.
Ha. Dur. Aa! Camı kıramıyorum. Sebep? What?
Bu kötü. Aa.
Aa, burada kaldık mı yoksa biz? Acaba şu taraf... O ses ne? Ha! Aa, burası nasıl bir çıkış? <gasps> Aa! Ben burayı hatırlamıyorum. Ne oluyor ya? Aa! What? Sesi duydun mu?
Ne?
Çık. Aa, çıktım valla. Tam geldiğim yerden geri gittim. Tamam güzel. Bir daha girmem oraya. O neymiş öyle?
Nasıl?
Buraya mı geliyor karga? Sese bak. Sese doğru geliyor karga. Kaçtım. Ay of, çok pis düştüm. Eşyalarım döküldü düşünce. Buraya mı geliyor? No, gelme sakın. Aa, buraya geliyor. Kaç! Neden geliyor buraya? Neden geliyor buraya? Kaç kaç kaç. Niye geldi buraya? Evinde niye çıktı? Yakalama beni. Çok dibimde. Bir yere çıkmam lazım.
Ha! Ha! Bak orada bana bakıyor, görüyor musun bak.
<laughs> Gidiyor.
Dur, nereye düşmüştük? Eşyalarımızı alalım oğlum. Bu bu kablo tamam.
Almalıyız.
Yoksun değil mi? Ay kargalar, bak bu kargalar da neyse.
Jeneratör.
Oğlum her şeyim tamam. Her şeyimi almışım. Kargalar aldım aldım.
Jeneratörü aldın mı?
O tam o oralarda geziyorsa.
Dur, tapa bak, bassana.
Aldım oğlum, bak burada duruyor. Dur şimdi vakit kaybetmeyeyim.
Heh.
Ben hemen onun evine gideyim. Neredeydi onun evi? Neresiydi? Şurasıydı galiba. Şimdi yakalanmamamız lazım.
Evet.
O yüzden ben şöyle bir şey yapacağım. Ee, şu jeneratörü bir seçeyim. Şuraya atayım. Ondan sonra bu ne? Ha, kamera.
Kamera.
Dur, dürbün. Şunu da atayım.
Kamerayı bir yere at bence.
Evet, kamerayla e, şifre çözeceğiz, şifre. Dur. No no gelme. Buraya gelince yakalayabiliyor muyum? Zıplamıyor. Zıplasana. Takıldım. Yes. Nerede o? Bak bak aşağıda. Ya eve ne ara geldi bu? Neyse tamam dur. Biz şuraya bir gidelim.
Ama o yukarıya çıkıyor.
Ee, dur. Şuraya girmemiz lazım. O kodu görmemiz gerekiyor. Kamerayı nasıl seçeceğim?
Baba.
Bir dakika oğlum, konsantrasyonu bozma. No gelme gelme no, gelme. Hayır, yakaladı. Yakaladı. No. <laughs> Attı bizi geri ya. Eşyalarım döküldü. Eşyalarımı geri ver. Şuraya bir yere dökülmüştü. Nereye gittiler? Ya <laughs> gelmezene ya. Eşyalarım gitti. O jeneratörü koymuştum oğlum. Geliyor, yine geliyor ya. Hayır.
Ya!
What? Zıpladım ben, kaçıyordum. Aa, ya şeyi bulamadım. Kamera.
Her şey de dökülüyor.
Evet oğlum, dökülüyor her şeyim ya.
Bu çok kötü.
Evet aldım. Şey yok. Televizyon yok. Onu izleyeceğim, televizyon yok. Aa bu ne? Aa telefon var. Yeter artık, gelme ya. Hala geliyor bak hala. Tam görme beni, görme, yokum.
Gelem.
Tam gitti.
Gelmiyor.
Şimdi kamerayı kuracağım ama televizyon yok.
<laughs>
<laughs> Yokum yokum yeter daha.
Ya yakalayacağım, yakalayacağım.
Yakalayamayacak.
Çabuk çabuk.
Oy.
Ama yukarıya çıkıyor bir de.
Şimdi kamerayı... Ay yanlış attım. Attım, al şunu. Ha o değil. What? Dur ya, hayır. <laughs> Ne fışkırıyor be? Köpükler fışkırıyor, bu ne? Baba baba. Aa köpük makinesi var bunda. Sebep? Hayır gelme köpük. <laughs> Bu ne oğlum?
Parti gibi.
<laughs> Dans edelim o zaman.
Parti gibi değil mi?
Hello neighbor, bıyıklı Kazım Usta. Ya var ya, bu köpük nereden çıktı? Tam o köpükle oynarken <laughs> Ne yapıyor?
<laughs>
Ne yapıyorsun sen o köpük makinasıyla? Hayır.
Oo!
What? Çok kızdırdık oğlum ya.
Hala köpük.
<laughs> Baksana kar yağıyor, kış oldu. Aa. Aa. Bir kablo daha var orada. Neyse. Dur. Kameramız nerede kameramız? Ya bir gelme ya. Kamera kamera. Kaçtım. Kaçtım.
Bak bak.
Kaçamadım.
Allah Allah Allah.
<laughs> Ya kameramı alamadım. Köpük fışkırtıyor bu. Oğlum çıldırdı. Tipe bak. Ya bıraksana beni.
Tekrar yakalarım.
Bıraksana beni artık, baş belası. Baş belası bırak beni. Götüremiyor da bak.
Şimdi de yukarıya çıkıyor.
Şuraya kamerayı kurmam lazım.
Babam tekrardan.
Kurdum. Kaçıyorum. Ay kaçamadım. Lütfen ya. <laughs> Hayır ya. Nasıl ya? Ne, neden? Aa. Kaç kaç kaç. Kaçar mısın oyun? Ama şey yok. Ha, televizyonum orada kaldı. Gelme. Yokum. Atarım. Baba baba. Hii. Gene mi düştü o? Gitti. Gitti. Tamam. Televizyonum nerede? Televizyonum nerede? Düşmüştü buraya.
Çabuk kaç kaç.
Hayır.
Yakalarsan hiçbir şeyin yok.
E yok zaten de televizyonumu bulmam lazım. Tam aşağı inmiş olabilir. Hayır. <laughs> Nasıl çıktı karşıma bir anda? Ya no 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 no. No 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 no. Tamam zaten bir şeyim yoktu. Neyse tamam, oraya biz kuramadık kamerayı. Sıkıntı çıkıyor oyunda. Kamerayı kurunca o kod yazıyor oraya gençler. Ee, o kodda üç sekiz dört bir. Aa nasıl uçtu gördün mü? O yüzden biz şöyle bir şey yapacağız. Şuradan uçalım. Gelme sakın. Gelme karga. Gelme sakın buralara karga. Şimdi bakın şuraya gideceğim. üç sekiz dört bir gireceğim buraya.
Üç,
üç sekiz dört bir.
sekiz, dört, bir.
Kapattım. Kitle kapıyı, hayır. <laughs> Nasıl yakalıyor?
Ya nasıl açtı?
Ne bileyim ben, nasıl açıyor ya?
Hemen nasıl açtı?
Aa nasıl fırlattı? <laughs> Çok terbiyesiz bir karga bu ya. Şimdi biz o kapıdan girdik. Ee, ama kapı tekrar kapanmıyordu. Crowbar'ımızı aldık oradan. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ee, şunları bırakalım, garanti olsun.
Crowbar'ı oraya.
Ha. Şimdi oradaki şeyi almamız lazım. Altın anahtarı almamız lazım. O neredeydi ki? Hatırlıyor musun sen?
Hmm.
Bir yerde şey vardı.
Hani parti oluyordu ama.
Ha burası. Ha buldum. Altın anahtar. Aldık. Kaçmamız lazım şimdi hızlıca. Nerede bu? Burası neresi? Ben nereye gidiyorum? Hayır!
Hayır, neden?
Nasıl? No!
Neden?
No!
Neden?
Neden? Neden altın anahtar düştü? Nereye düştü? Takip et.
Böyle gitmişti, o kadarını gördüm.
Aa, altın anahtar. Where are you? Nasıl geliyor hala?
<laughs>
E şimdi orada anahtar da yok.
Çık.
Sen onu istemiyorum.
Yes! Yes! Dur! Aklıma bir şey geldi. Kaç! Kaç!
Oradan.
Şimdi ben...
Arabaya at, arabaya.
Evet, arabayı atayım. Şuradan bir saklayayım oyunu ya. Dur. Save save.
Save.
Oy. Şimdi altın anahtarı alalım.
New save dedi.
Crowbar'ı alalım. Aa, gene köpük yapıyor etrafı. Şunu alalım. Şunu alalım. Başka bir şey. Merhaba. Karga. Biz dostuz. Böyle hepsi. El salla oğlum. El salla. E, merhaba karga. Biz dostuz. E, kış kış. Kış kış yap. Kış kış yap oğlum. Kış kış. Kış git.
Gitmiyor. Ha, her şey.
Şimdi şunlarımızı alalım. Bu arada gündüz oldu. Levyemizi de alalım. Levye neredesin? Levye. Şurada. Tamam. Kablo almış mıydım? Kabloyu da almıştım. Her şey biz tamam. Şimdi önce anahtar elimizde dursun. Buraya geliyor ya. Buraya geliyor.
Ya her zaman da buraya geliyor.
Aa, kaçıyorum. Arkamda mı? Ha. Tamam.
Ay, ay.
Şimdi no, gelmesene kış kış.
Geliyor.
Ya güncelleme yapmışlar zaten, acayip, yapay zeka bayağı bir sağlam şu anda.
Çabuk çık, çabuk çık.
Çıkıyorum da oğlum, kendi düşüyor falan. Şimdi ah. Ha. Buradan nasıl çıkacağım oraya?
Levye, levye, crowbar.
Ha. Buradan açabilir miyim ki onu? Dur bakayım. Aa evet. Yes. Hadi. Dur, açıyordum, açamadım şimdi.
Açıyorsun.
Na, niye açamadım? Aç. Ah tamam. Şimdi üstüne mi zıplayacağım buranın? Şöyle şöyle yapabiliyor muyum? Hadi. Olacak gibi. Oluyor gibi sanki gibi.
Hayır.
Oldu gibi. Dur anahtarı alayım, deneyeyim bir. Yes! Ee? What? Dur bakayım. Aa, oraya çıkıyor. Oranın kapısını nasıl açacağım? Açacak mıyım acaba? Burası ne ya? Ah açtım. Yay! Ya bazı şeyler şans eseri oluyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bizim tavana, çatıya çıkmamız lazım. Ama nerede? O neydi?
Seni fırlattı.
No no no, sakın.
Ya.
Koştum. Koştum. Şimdi çatıya çıkabilmemiz lazım. Nerede oğlum? Nerede geziyor? Ay geliyor galiba.
Tamam çıktım. Şimdi oo, bu ne ya? Ee, nereden tırmanabilirim? Şuradan tırmanabilir miyim? Yay! Çıktım çatıya, lütfen düşme. Şimdi bakın ne yapacağız. Artık bitireceğiz. Düşme, düşme. No, no, no. Ee, hayır!
Hayır.
Neden? Neden düştün? Çık çık.
Ama tamamen düşmedin.
Evet düşmedim tamamen. Evet. Şimdi dur.
Tamamen düşseydin çok
Güzel yürümem lazım. Aa, uçuyor onunla. Ne olmuş buna? Şuraya kurmam lazım.
yakalayacak seni.
Dur.
Yakalayacak.
Heh. Şimdi şuraya koyayım. Dur yapamadım. Jeneratör. Ha. Evet. Yes. Ee, kablo.
Kabloları. Kablo.
Kabloyu da şuraya tak. Yes. Şimdi ee, buradan aşağı sarkacağım ama. Hop. Cumhurley. Aa şey kalmış. Giremiyorum. Bir tane kalmış burada. No. Vay. Üsttekini de söktük ve açıldı. Şimdi bu sefer olacak oğlum. Hazır mısın? Dur.
Babam çok dikkatli ol.
Evet oğlum çok dikkatli olacağım. Yeter artık. Şimdi buradan.
Düşüyordun.
Evet düşüyordum sanki.
Oradan oraya.
Buradan şuraya çık. Evet çıktım. Yay. Şimdi çok dikkatli olacağız. Hazır mısın? Şuraya çık.
Lütfen düşme.
Evet ya artık şuradan hemen jeneratörümüzü seçelim. Sonra şuraya, pardon şöyle yap.
Al.
Nasıl koyacağım ben jeneratörü? Aa, jeneratörü seçmedim ki.
Taka tak.
Dur. Heh, jeneratörü kurdum. Şimdi kablomu takacağım. Kablo. Yes. Şimdi lütfen. Hazır mısın? Höbeley. Lütfen. What? Ya jeneratörü ters kurduk galiba biz. Ne diyorsun?
Evet.
Hop. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Bir daha. Bir daha. Evet. No!
Ya fırladı.
<laughs> No! What? Hadi bir daha deniyoruz. Bismillah. Neye basacağım burada işte? Nasıl bırakacağım ben bunu? Şöyle yapsam. Yes! Girdim içeri.
Girdin.
Oh be! Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bir saatte uğraşıyoruz. Daha o tarafa gelmeden basmak lazımmış sağ kliğe. Burası neresi? Buraya gelmez değil mi? Bismillah. Ve oyunu bitiriyoruz artık. Bu ne? At.
Sandalye.
<gasps> Oh! What? <gasps> Kostüm.
Bas. Bas.
Alayım.
Aa, burada bir şeyim var. Dur save'leyeyim ben bir. Ne olur ne olmaz. Save. Tamam. Aa! Fırtına çıkmış. <gasps> Kazım Usta! Gördün mü Kazım Usta'yı? Ee, aşağıdan bize bakıyor. Ne yapacağım?
İn.
Bunu mu fırlatacağım? Kostümü. Al kafana senin. Tamam ineyim.
Giyseydin ya.
Aa, bitti. You win dedi. Yani kazandın mı acaba dedi. Oh be şükür. Çak. İşte budur be. Yalnız ben Kazım Usta kostümün içindeki Kazım Usta falan sanıyordum önce. Ondan sonra fragmanında Kazım Usta'yı içeri kilitlediğini gördüm. Biz Kazım Usta'yı kurtardık mı oldu şimdi? Ne oldu anlamadım ben, ilginç. Ama oyunun daha alfası bu biliyorsunuz. Kendisi çıktığı zaman eminim farklılıklar olacaktır. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Alfa biri de bitirdik. Hello Neighbor oyunlarımız devam edecek, merak etmeyin. Bakın burada bir video var, burada da bir video var.
Şimdi ne olacağını bilmiyorum.
İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Ve Sesegel Çocuk kanalına abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak.
<laughs> Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.